Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin hikayelerine hoş geldiniz. Ben keyfinizin hikayelerinden Yasemin. Öyle mi gerçekten? Evet. Ben de Tolga. <laughs> saygı gösteriyor musunuz bize? <laughs> Bizi saygı değer buluyor musunuz? Bizi beğeniyor musunuz? Bugün konuşacağımız konu saygı üzerine olacak arkadaşlar. Hani çok meraklıyız ya başkaları bize saygı göstersin, saygı duyulsun, biz de saygı duyalım. Çok önemli, sevgi mi daha önemli, saygı mı daha önemli konuşup konuşup duruyoruz. Birazcık bu konuya açıklık getirelim dedik. Saygı değer olmak e, hmm. nasıl mümkündür? Sevgi bunun neresindedir? Herkesin saygısını alabilir miyiz? Alamadığımız saygılarda olacak mıdır? Gibi gibi konuları değineceğiz. Allah inan elbette olacaktır. Zaten nasıl söyleyeyim sana? Hangi konuda olursa olsun beklediğini bulamamanın en büyük sebebi neyi beklediğinin farkında olmaman bu hayatta. Yani insanın tabiatı, toplumun tabiatı. Veya hayatın kuralları itibariyle Yasemin çok beklediğimiz ve hiçbir zaman istediğimiz kadar alamayacağımız şeyler var. Saygından biri de saygı mı? Bir de saygı. <laughs> Bunun şeyi var ama bir nasıl söyleyeyim hani cheat kodu var hani aslında sistemi kandırıp çok saygı değer olabiliyorsun bir anda. Fakat evet, o zaman da sen olamıyorsun onları falan biraz konuşuruz. Yani kendinden özünden uzaklaşarak. <laughs> e tabii yani belli değerlerin peşinde gidersen cebine o, paraları koyuyorsun, koyuyorsun, koyuyorsun mesela. Etrafında he. bir sürü insan oluyor küçük küçük Hı. senin böyle ağzının içine bakan ya da çok işte ünlü oluyorsun falan bir sürü insan oluyor etrafında. Sen zannediyorsun ki çok saygı duyuluyor sana. Ama sen onları onun sağlayabilmek için bir role girdiğin zaman problem oluyor içeride diyorsun. Tabii. Hem de aynı zamanda şu oluyor. Toplumda kabul edilmiş saygı değerleri vardır. Sen toplumda o değerleri öğrenip ona göre yaşamaya başladığın zaman para olmaksızın saygı değer olursun ve arkanda toplum olur. Derler ki oğlum bu adamı sayın bak bu adam saygı değer hareketler yapıyor ya. Altta toplumun genel şartlarını sağlıyor. Dolayısıyla bu kişiye saygı vermeniz lazım şeklinde yaklaşılır. Yani orada şöyle bir tiyatro var. Kendin olarak saygı görmek gereken adam olarak saygı görmekten her zaman daha zordur. Bir kere oradan başlıyor. Çok güzel bir şey söyledin. Ama orada ne yapıyorsun işte sen sen olmadan saygı görmek için bir form aldığında ve bu formu üstüne yapıştırdığında eğer sana oturmuyorsa sen aslında kendine saygısızlık etmiş oluyorsun. Evet bunu da çoğunlukla anlamadan göç edip gidiyorsun bu hayattan. <laughs> Tabii ki aynen Yani toplum normlarına göre yaşıyorsun. İnsanlar seni sevsinler beğensinler diye yaşıyorsun. Belki saygı da görüyorsun insanlardan ama kendinden soyuyorsun gibi. Toplum normu güzeldir tamam mı? Sorun şu sen kendi etrafına bir daire çizip içinde bulunduğun ortamdan ayrı olarak kendin diye biri olduğunu unutmazsan her tip toplum kuralıyla gayet huzur içinde yaşayabilirsin. Zaten seni bıraksalar toplum kuralına göre yaşarsın zaten. Aynen öyle yani aslında bir sıkıntı yok çoğu gayet erdemli çoğu gayet güzel kurallar var fakat sorun şu sen onu yapman gerektiği için yaptığında onu yapan kişi sen olmuyor. Evet. Sen otomatik olarak aslında içinde bir travmayı büyütmeye başlıyorsun gittikçe. Sen ne kadar sen olabilirken faydalı olursan, sen ne kadar sen olabilirken saygılı olursan o kadar kıymeti var. Ama dediğim gibi kendin olmaktan vazgeçmediğinde de en başta söylediğim gibi beklenen kadar olamazsın. Ya da beklenen kadar saygı göremeyebilirsin çoğu durumda. Bir de Şimdi, saygı görülmesine takık olabilirsin. O da seni yıpratabilir zaten. O ödediğin bedelle ilgili. Hı hı. İnsanlar bir şeye takık olduklarında hepimiz aslında bu konuda önden bedel ödemişizdir. Mesela saygı bekleyen insanların çoğu o saygıyı elde etmek için çok şey feda etmiştir. Ya da kendisi zamanında hiç istemediği halde çok saygı göstermek zorunda kalmıştır. Aslında bir geri ödeme ister o. Der ki ulan bizim para nereye gitti bak ben bunu ödemesini yapmıştım. 45 sene 50 sene 70 sene ben bunu yaptım e şimdi ben de istiyorum. Zaten Genelde şirketlerde mesela yükselmek veyahut da toplum içinde saygınlaşmak hep şeyle anlatılır. Büyüyünce sana da yaparlar, yükselince sen de yaparsın vesaire gibi kavramlarla senin aslında huzur ve mutluluk beklentini ötelerler. Ötelendiği zaman sen o gün boyun eğersin, öbür günde canavara dönüşürsün. İşte zaten genelde de problem bundan yaşanıyor. Ve o insanları ikna edemezsin çünkü kimseye şunu diyemezsin. Sen 40 yılını boşuna harcamışsın abi diyemezsin adamını kabul et. Tabii ki ya. Şimdi gel biraz saygının kökünden girelim. Evet. <laughs> Çok farklı bir yerden aslında yaklaşacağım. Aslında saygı bak. kelimesi gene etimolojik girecek ve saygı. Vallahi G. girmeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> girmeyeceğim kız saygının kökünden. Gıyı saymaktan geliyormuş saygı. <laughs> gel sana fake atayım. Hürmetten gireceğim. Hürmet aslında saygının gerçek. Bizde Daha haşmetli anlamıdır. bir isim zaten hürmet. Hürmet Arapçadır ve haramla aynı kökten gelir. Hayda. <laughs> Bu ne anlama geliyor? Haram ne demek? Yasak demek. Evet. Yapılması yasak olan. Hürmet de aynı kökten geldiği için anlamdaş oluyorlar bir yerde. Bu şu demek. Bir kişiye yapmanın yasak olduğu şeyler. Tamam mı? Yani saygı demek bazı şeyleri yapmamak demek. Özetle. Bak farklı bir anlamını söylüyorum sana. Ay sen bunu söylediğin saniye özgürlüğüm kısıtlanıyormuş gibi hissediyorum ama biliyor musun? Evet, saygı göstermen karşındakinin çizdiği çizgilerin içine girmemen demektir. Yani... Aslına bakarsan saygı senin gösterebileceğin bir şey olması için önce karşındakinin çizgilerini çizmiş olması lazım. Büyüklere saygı duyulmasını duyulmalı meselesini duymuş ve anlayan çok insan var. Hı -hı. Ama küçüklere neden saygı duyulmuyor diye soran da çok olmuş. Çünkü toplumda hazır şablonlar var. İlk başta konuştuğumuz hani sen belli normlara ayak uydurursan saygı değer olursun var ya. Hı -hı. Senin bir şey yapmana gerek kalmaz yaşlı olmak işte belli bir konumda olmak ya da belli bir statüde olmak otomatik olarak kendi yanında bir şartname getiriyor diyor ki toplum bu adam saygı değerdir Çünkü yaşlıdır Çünkü bilgedir işte çünkü zengindir Neyse artık toplumun yapısı ve diğer insanlardan toplumun bu genel kuralına uyması aksi takdirde dışlanacakları gibi bir ritüel bekleniyor tamam mı fakat gençler için bir tanım yok. Çünkü gençler saygı duyması beklenenler. Evet. Bu ritüelde. Dolayısıyla hikaye şu. Saygıyı genç ve yaşlıdan çıkarmanın tek yolu bireye saygı diye bir şey getirmektir. Bireye saygı denen şey de bireyin kendisi tarafından tesis edilir. Ne dedim sana sınır çizmek. Şimdi küçücük bir çocuğun sınırını <laughs> çizmek. Gerçi gençler de sınırlarını çiziyorlar bakma da ve aşağı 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 bir hal ediyor aileler. Şimdi bak, sınır çizmek agresif bir, nasıl söyleyeyim, aksiyon Hiç değil, değildir. öyle anlaşılmamalı. Sınır çizemediğin için evet. agresifleşirsin. Evet. Yani bir genç insan, yani bu soruya cevap olarak söylersek, bu arada en erken sorumuzdur herhalde, podcast tarihimizde bu. <laughs> Şimdi bir genç insan eğer kendisine tanırsa, tanımaya çalışırsa, tanıdığı kadarıyla neye tahammül edemediğini bilirse ve bu tahammülü de insanları anlayışsız bir şekilde geliştirmediyse bu ne demek? Aa ben böyleyim falan deyip kesip atmayıp hayır benim insan olarak, birey olarak, Ahmet olarak, Ayşe olarak, Mehmet olarak buna hakkım var. Konusunu içselleştirdiyse onun yürüyüşü bile zaten sınırlarını belli eder. Ve sen bu sınırları belli ettiğinde o konuda saygı değer olursun. Bak saygı görmenin ilk şartı saygı değer olmaktır. Sen saygı değer olduktan sonra ...karşındaki saygılı olmayabilir. Tamam mı? O da onun problemidir. Yani ama sen saygı değer değilsen gördüğün saygı da sahtedir. Yani saygı değerlik olmadan saygılı insanlar olmaz. Yani korkutarak mesela olabilirler. Saygı değer değildir mesela ama korkutuyordur karşındakini. O zaman saygı duyuyormuş gibi yaparsın. Bu da öyledir. O aslında şey sahte saygıdır o. Evet. Gerçek saygı. Yani bir gencin Değil alabileceği zaten. saygı şudur. Etrafına karşı bir kere sandıkları kadar genç olmadığını anlatacak olgunlukta bir tavır. Kendisinin ne istediğini ifade edecek güzel bir lisan ve en önemlisi istikrar. Yani ben bunu istemiyorum, ben bunun yapılmasını, karışmanızı istemiyorum gibi. Neyse artık o sınır. Bu sınırı sürekli olarak tebliğ edebilmek ve hareketlerini de desteklemen durumunda karşında normal, saygı duymanın ne olduğunu bilen, yani karşındakinin sınırlarına girmemenin anlamını bilen biri varsa sana saygı duyacaktır. Zaten. Evet. Ama böyle biri yoksa sen o kişiyi değiştiremezsin. Fakat sen bu tavrından vazgeçmezsen mesela 10 kişiden 6'sı sana saygı duyacaktır. Evet. Fakat kalan 4'ü duymuyor diye problem etmene gerek yok. Bu onların problemidir. O senin yanlış bir şey yaptığını göstermez. Fakat sen kendin saygıyı hak edecek şekilde, saygı değer davranmıyorsan, sınırlarını net ve nazik çizmiyorsan bu sefer 10 kişiden 10'u sana saygı göstermeyecektir. Ve sen agresifleşeceksindir. Bu durumda da sadece dediğin gibi senden korkan, senden çekinen Veyahut da seni başka bir menfaat yüzünden kaybetmek istemeyen insanlar sana saygı vereceklerdir. Ki bu da senin bir işine yaramaz zaten. Şimdi biraz şu tarafından girelim bak. Kendini düşün şimdi. Kendi etrafında bir tane daire çiz, yere tebeşirle. De ki bu dairenin içindeki değerler benim dokundurtmayacağım değerler. Ne zamana kadar? Ben değiştirene kadar. Bu ne demek? Kendi özgürlük alanı genişletene veyahut da burada Aynen. bir değişiklik yapmak isteyene kadar. Dolayısıyla şu an itibariyle bu daire benim dairem. Bu bir aura meselesidir tamam mı? Yani burada sosyal auradan bahsediyorum. Sen hareketlerinle, eylemlerinle, söylemlerinle bunu karşı tarafa baştan anlatırsan, karşı tarafta bunu alırsa ve saygıyla ilgili herhangi fikri olan bir insansa bu sınırların içine girmez. Ve o sınırların dışında da bir yastık vardır, tamam mı? Yani mesela atıyorum sana İnsime göre. İnsanlara Tabi. Yani atıyorum. Sen bir hareketten hoşlanmıyorsundur sana yapılmasın ama ilk başta bir uyarı atışı yaparsın. Hani dersin ki yani ben bundan hoşlanmıyorum veya bir güler geçersin. O yastık bölgesi insanların senin sınırlarını algıladığı bölgedir. O yüzden çok da rigid olmamak lazım. Çünkü adam nereden bilsin senin saygı sınırlarını tamam mı? Ben kendime bunu yaptırmam kardeşim noktasıyla. Ya ben bundan hoşlanmıyorum arasındaki o bölgeyi iyi kullanırsan buna saygı duyup bir adım geri çekilen insanlar senin gerçek dostların, gerçek arkadaşların ve gerçek yandaşların olabilir. Ve bu tamamen bak dikkat et bireyler arası bir ilişkidir. Yani saygı değer olan, saygılı olan bir de saygın vardır. Saygın tamamen birey dışıdır Yasemin. Mesela şudur seni hiç tanımıyorum farz edin. Hı hı. Evet Yasemin Hanım çok saygın biri çünkü A B C D e. e bunun neresinde Yasemin var? Bu sadece genel olarak kabul edilmiş şeyler. İşte böyle bir insandır. Şöyle buradan mezundur, öyledir. Dolayısıyla budur. İşte saygınlık asıl zehirleyen şey. Sana başta o dediğimiz var, ya yaşı hmm, büyük olanlar. Saygı değer olma, saygınlık diyorsun seni zehirleyen. Yani. Mesela çok saygın bir yani iş adamı. Yani etiketlerin senin yani. Aynen öyle. Saygın iş adamı niye işte 200 kişiye iş veriyor? Falan. Adamla bunun ne ilgisi var? Adam o 200 kişiye maaşını eve göndermiyor ki adam bir şirketi mi? Kariyeri iyi de geç. Aynen. <laughs> bu sefer ne oluyor? Sen saygı değer olacak iradeyi gösteremezsen. Çünkü kendini tanımadan sınırları çizemiyorsun. Ne var evet. ki çizginin içinde? Bu sefer ne yapıyorsun? Bari saygın olayım. Saygın bu işin jokeri tamam mı? Okey'de vardır ya joker, şey at, okey atarsın ya da pokerde joker vardır. Hani de diyorsun ki ya bunun genel tanımı ne bu? Ben buna göre giyineyim, buna göre takılayım. Bu sefer saygın olayım diyorsun. Şöyle çok önemli bir şey var. Kendini tanımadan sınırlarını çizemiyorsun dedin ya. Çok önemli bir yer e, orası. Bizim hakikaten birilerinin bize bir şeylerine kızma sebebimiz sınırlarımızı aşıyorlar. Ve ben kendi sınırlarımı bilmediğim zaman sınırımın aşıldığını da fark etmiyorum. Ve kendimi saldırırken buluyorum. <laughs> Halbuki aslında karşı taraf değil haksız olan benim. Evet. Çünkü ben kendimi bilip anlayıp bir dakika ya bu bana ait değilmiş deyip o bana ait olmayan etiketlerimden sıyrılıp bir dakika ya ben aslında sevmiyormuşum. Ben o kadar da yardımsever biri değilmişim belki. Evet. Mesela bunları kabul edip bunları açıkça ortaya koyduğun zaman karşındaki insan hala daha aşmaya devam ediyorsa kızmaya hakkın olabilir. Buraya Aynen. gelebilmek için de bayağı bir biliyor olman lazım ve sınırlarını şefkatle çiziyor olman lazım aslında. Ve bunun bir tane daha şartı var. Karşındakinin de bir çemberi olduğunu bilmen lazım. Evet. Yani sen ben saygı derim. ahan da çizdim tebeşirle dediğin dakikada onun da bir dairesi olduğunu bilmen lazım ve herkesin dairesi her an değişebilir ve her bu an. o kişiye aittir. Evet. Dolayısıyla karşındakini saygı diye tanımladığı şey iki gün sonra önemli olmayabilir. O sınır açılabilir. Veyahut da bambaşka bir şey o kişinin yeni sınırı olabilir. Sen kendine karşı ve karşındakine karşı dinamik kalmaya hazır olmak zorundasın bu konuda. Yani 3 evet. sene önce Anlaşmalar değişebilir yani. Zaten orada sıkıntı çıkıyor. Adam 20 yıllık Tabii. arkadaş. "E sen böyle değildin Hulusi falan." "E, e tamam değildim. Şu anda buyum yani." İşte aynen. Sorun şu. Hulusi sana söyledi mi nelerin değişti aynen veya hissettirdi öyle. mi? Çok önemli. Kontratlar, ilişkideki kontratlar yani. Yeniden e, sürekli konuşulmalı. Tabii. Ya konuşmuyorsan bile yansıtacak kadar cesur olman lazım. Evet. Şimdi orada ...şeye girelim mi biraz? Sevgi-saygı hikayesi. Hı hı. Şimdi... ...hani şey var ya... ...işte sen beni seviyorsun ama saymıyorsun... ...işte bu ilişkide sevgi var ama saygı evet. yok... ...ne dersin? Nasıl girelim buna? Valla... ...çok önemli bir konu çünkü... ...senin öncesinde de konuşuyorduk... ...yani ilişkilerde sevgi olabiliyor ama... ...saygı olmadığı vakit... ...özellikle bence kadının erkeğe... ...yani ben kendimden yola çıkıyorum... Kendim çok sevebiliyorum birini ama zehirleyebiliyorum sevgimle. Eğer ki saygı duymuyorsam, çünkü saygı duymuyorsam bu sefer ezmeye başlıyorum ve onu yerin dibine sokmaya başlıyorum. Ve <laughs> bitiyor yani. <laughs> saygı duyayım, sevgi duymayayım daha iyi yani ben sana söyleyeyim. Niye kaybediyorsun peki mesela? Saygı ya da var Saygıyım. mı başta? Saygı Ya ben hayranlıkla birazcık bunu bağdaştırıyorum. Ee, başta bilmiyorum ya. Yani bu benim e, bir kendi üzerinde çalıştığım, zorlandığım şeylerden bir tanesi. Yani başta hayran olduğum bir erkekle birlikte olurken başta hayran olduğum bir şeyine sonra da mesela hiç hayran olmayabiliyorum. iç yüzünü tanıdıkça, anladıkça, onun atıyorum dışarıya gösterdiği ama içeriden yaşamadığı bir taraf olduğunu falan fark ettikçe saygım azalıyor karşımdaki insana. Bu sefer de kötü davranmaya başlıyorum. Demek ki o nokta benim aslında o insandan gitmem gereken nokta. Peki şu açıdan hiç düşündün mü? Senin onda hayran olduğun şey belki saygın bir şey olduğu için ona saygı duyuyorsun. Ona saygı duyduğun için Oy, Baştan de. itibaren. Yani sana göre kabul edilmiş bir erdem ya da senin için özenilebilir bir özellik olduğu için bir saygı üretiyorsun. Halbuki karşında kişiyle ilgisi yok. Evet. Dolayısıyla ne geliyor bu senin dediğinden sonuç olarak? Tanımadan sayamazsın. Bir insanı tanımadan saygı duyamazsın. Bir insana baştan duyduğun saygı o kişiyle ilgili değildir. Saygınlıktır mı o? Saygınlıktır. O kişi kendisi sende saygı kriterleri oluşturup sana çemberini göstermedikçe ve kendisi bu çemberi korumadıkça o kişi saygı değer olamaz. Dolayısıyla senin saygın devam edemez. Şişt. Evet. Ya. İşte bu yüzden zaten etiketlerle ilişkilere başlıyoruz. Etiketlerle şirketlere Tabii girip aşklar yaşıyoruz. Etiketlerle şehirlerde yaşayıp arabalara biniyoruz ya o etiketlerden sıyrıldığı zaman kişi ki senin dediğin işte içine bakabildiğin kadar ilişkin olduğu zaman içinde dışından gördüğün kadarını göremediğinde saygınlığı da kaybediyor. Kay sahte geliyor. Öyle zaten çünkü baştan sahte zaten. İşte orada sıkıntı şu insanın kafasında yarattığı genelde karşısında gördüğünden daha büyüktür. Evet. O yüzden kafanda yarattığın saygınlık genelde karşındakini saygı değerliğinden büyüktür onun yerine objektif kalmaya çalışıp bu kişi saygı değer veya saygı değer değil diyemem deyip sadece sevgiyle başlayıp ilişkiye bu sevginin yanına saygıyı koluna takıp takmayacağına bakman lazım. O kişinin hareketleri ve kendini çizdiği alanla. Hatta şöyle bir durum da var. Kişinin çizdiği alan senin için vazgeçilmez şeyleri içeride bırakıyorsa o kişinin kendine duyduğu saygıdan dolayı ilişkin bile bitebilir. Bu da sağlıklıdır. Dersin ki senin saygı kriterlerine göre, senin özgürlük alanında benim içine girmem gereken şeyler var dediğinde bir dakika dur diyorsa ilişkin çok saygılı bir şekilde bitebilir. Bunda da bir problem yoktur. Devam da edebilir. Ama dediğim gibi sevgi, ilgi, alaka, imrenme, hayranlıkla başlayan ilişkilerin içinde başta saygı aramamak lazım. O saygının oluşması için mesai harcamak lazım. <laughs> Çünkü mesela ülkelerin bile saygı duyduğu değerler vardır. Mesela tamam ülkeler diyorum bak düşün. İnsanlığın saygı duyduğu değerler. Bunlar bile belli tecrübelerle stereotiplara dönüşmüştür veya alışkanlıklara. Sen düşün karşında bir kişi var daha merhaba demişsin. Yani bir adamın saçını beğenmen, atıyorum bir kızın vücudunu beğenmen ya da yaptığın diyaloğu sevmen o kişiye saygı değer yapmıyor ki. İşte o yüzden Bizi çeken duyguyla başlayıp bizi çeken duygunun verdiği motivasyonla tanıma eylemine geçip hem kendimizi tanıtıp hem karşımızdakini tanıyıp bakalım çemberler nasıl oturuyor bir ona bakmak lazım bence. Çok mantıklı. Peki bir soru daha var Melis'ten gelmiş. Önce kendime saygı vermeliyim biliyorum ama kendinden ödün vermemek ve başkalarına saygısızlık yapmamak arasındaki ince çizgi nedir? Şöyle söyleyeyim güzel soru. Şimdi Başkalarına saygısızlık yapmamak başkalarının beklentisiyle ilgilidir. Dolayısıyla eğer karşındaki saygı değerse ve sen saygıya kıymet veren bir insan sanki bu sorudan onu anlıyorum. Hı hı. Sen kendini onun hak ettiği saygıyı gösterirken bulursun ama onun beklediği saygıyı göstermiyor olabilirsin. Yani onun beklediğiyle ile senin hak ettiğini düşündüğün saygı farklı olabilir. Düşünmüyorsun, hissediyorsun. Onu. Hı, hı Yani mesela bugün 10 kişilik bir arkadaş grubunda bile herkese farklı bir davranışın vardır birebir. Tabii bile. ki. İşte o bire o ilişki, o kişinin o görünmeyen çemberinden ve onun bu çembere duyduğu güvenden kaynaklanıyor. Bir de şeyi de kabul etmek lazım. Herkesten çıkarın da farklı. Hani evet. onun içinde herkese davranış <laughs> şeklini aslında gösterin saygı da farklı. Doğru. Ve bu da insanlığın bir parçası. Aynen öyle. Ama orada şu önemli. Mesela kendine saygı duymak diyorsun ya. Sen saygı değer misin? Önce ona bakmak lazım. Şimdi sen de kendi bir birey gibi düşün. Sen gerçekten kendin olmayı seçip. ...kendi değerlerine saygı duyup... ...bir çember çizdin mi ki kendine saygı duyacak durumda olasın? Eğer sen bunu yaptıysan... ...zaten kendine saygı duyarsın... ...ve karşındakileri saygı değerlikle... ...kıyaslarsın. Çünkü sen kendini saygı değer hale getirmişsin. Dolayısıyla karşındakine baktığında... ...senin yaptığın şey saygısızlık olarak... ...görülüyorsa... ...sen... ...aslında senden gereksiz bir şey mi bekleniyor... ...yoksa karşındaki bunu mu hak ediyor... ...ayırt edebiliyorsun ya artık. Hı hı. O yüzden bu sorudaki problem yok olur hak ettiğini düşündüğün kadar saygı verirsin. Kendine de bir yandan saygı duyuyor olursun. Fakat fazlasını istiyorsa dersin ki bu o kişinin problemi. Çünkü o aslında saygınlığın arkasına saklanıyor dersin. Evet. Çok iyi cevap. Eklemek istediğin başka bir şey var mı? Vallahi yok. Yani <laughs> başka soru yoksa hadi bunu burada o zaman kapatalım. Bugün. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.